Malatya'nın Sütlüce Mahallesi'nde trafiğin yoğun olduğu yolda herhangi bir önlem alınmazken bölgede yapılan art geçitte ise vatandaşlar hem güvenlik gerekçesiyle hem de pislikten dolayı giremiyorlar. Mahalle sakinleri yetkililerden üst kesit talep ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Sütlüce Mahalle Muhtarı Mehmet Kılıç şunları söyledi. Arkadaşlar burası Yeşil Düşemize bağlı Sütlüce Mahallemiz. Ee, burada 13 tane mi kazı oldu? 13 tane yaya kazı oldu. He, bu, burada 13 tane ölümlü kazı oldu. Muhtarım e, Mehmet abi buranın muhtarı. Buraya bir üst geçit istiyor. Yaya geçit istiyor. Çünkü okul karşıda değil mi? Evet okul karşıda. Kur'an kursu var. E, camimiz orada. Değirmenimiz orada. E, günlük 200-300 tane öğrenci mecbur sabah akşam bu, bu yolu, yolu kullanıyor. Burayı kullanıyor. Buna, Burada da herhangi bir önlem yok. Yok. Yastıklarımızda Ölümde... mesela vakit namazlarına gittiği zaman işte gelen araçların hızını ölçemiyor. Evet, ölçem. yerleşim, yeri, edemiyor. yerleşim yeri mesela 50 50 hızla gittiği yerde şu anda gelen araçlar hepsi 120 hızla geliyor. Yü, e, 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 yaşlı amcalarımız onu hesap edemiyor. Çünkü Burada tek kurtaracak şey üst geçit. Üst geçitimiz Şurada bir üst geçit. Üst geçit. O dar kısmında. Dar geçitte bir üst geçit. Herkes de müsaade veriyor. Evet. Orada. orada. Yani. Şu andaki alt geçidimiz iki çarpı iki. Devlet. Yoktur böyle. Devlet, devletimizin bunu yapacak gücü var. Biz buradan yetkililere, karayollarına, siyasilere, yani Ulaşım Bakanlığı'na her yere sesleniyoruz. Yani yetkili herkese sesleniyoruz. Buraya bir an önce bir yaya üst geçit istiyoruz. Bura projede bir yaya geçidi var. Onu da şimdi gidip orada çekeceğiz. Yani hiçbir yetkili, hiçbir siyasi orada çocuğunu göndermez. Arkadaşlar buraya Sütlüce'ye yapılan yaya geçidi şimdi. Gelin bir bakın Allah için. Yani bura projede var. Onun için buraya bir şey yapmıyorlar. Bura sözde burası sözde bir yaya geçidi. Pisliğe bakın. Şöyle bakar mısınız Allah için? Burası tabii en iyi hali bu değil mi abi? En iyi hali bu. En iyi hali bu. Burada hangi siyasi, hangi yetkili Karısını, kızını, çocuğunu burada tek başına geçirip şöyle bakar mısın? Kar, bunu. su, yağmurları direkt içeri dönüyor yani. Burada... Yani bu su kanalı Sıra. yaya geçirdim diye getirmişler, yok burada hmm. yaya geçirdim. Bu su kanalı hmm. kardeşim, burada yani kim geçer Deri yok. Şimdi e, yani. kısım bu su... Ya gider de olsa abi gider de olsa. Iyi. Şuraya yani... Burada yani birini kestiler, kimsenin haberi olmaz Hiç yani. Hiç kimsenin haberi yok evet. değil mi? Bir kız çocuğu, bir annemiz burada korkuyor. Geçemez ama geçemez burası. Ben geçemem yani. Şuna baksana Aynen. şöyle bir çeksene ucu da görükmüyor. Yani biz buraya bir an önce sağlıklı bir e, alt, geç, alt üst geçidin yapılmasını istiyoruz. Şöyle yeri de bir çekelim. Ha, burada nasıl geçecek? Hadi geçelim. Kim burada geçebilir abi? Burada bir. Baksana su görülenmiş buraya. Bu da en iyi hali değil mi abi? En iyi hali. Şu anda gelip temizlediler. Yani bu temizlenmiş hali. Ha, maşallah. Burası da yaya geçidin sözde yaya geçidin diğer noktası. Ne bir aydınlatma var. Burada engelli rampası. Buradan nasıl arabayı tutacak varsa. Abi sıkıntıdan başka hiçbir şey değil bura. Burayı bir an önce güzel bir üst geçit yapılmasını istiyoruz. Şu demire bak ya demire bak. Burada da bir köpeğe araba çarpmış. Şu ileride bir kediye çarpmış. Burada yolun karşısına geçeceklermiş.